Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portföy yönetiminin nasıl yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle diyelim ki bir miktar paranız var. Ben örnek olsun diye yüz bin lira bir paranız olduğunu düşünüyorum. Ve bu paranızla bir portföye sahip olmak istiyorsunuz. Ve farklı farklı sektörlerden hisseler seçtiniz. Ve bu hisselerde uzun vadeli olarak yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Bunu nasıl yaparız? Öncelikle diyelim ki yüz bin T L'miz var. Benim size burada anlatacağım şey de yüz bin T L'nin yüz bin T L'sine hemen işleme girmemeniz lazım. İşleme girmek için mutlaka o takip ettiğiniz hisselerde bir fırsat kollamanız lazım. Peki fırsatları nasıl takip edeceğiz? Bir şirketin değeri o andaki piyasadaki arz talebe göre değişir arkadaşlar. Ne zaman ekonomik bir sıkıntı oldu veya son günümüzde olan salgın gibi bir korona salgını oldu veya farklı böyle bir kötü şeyler oldu. Hisseler bu zamanlarda genelde büyük düşüşler yaşar. Ve bu büyük düşüşlerde büyük alımlar, uzun vadeli alımların yapılması için en güzel zamandır arkadaşlar. Diyelim ki biz portföyümüzü iki bin on altı yılında oluşturmaya karar verdiğimizi düşünelim. iki bin on altının Mart ayı olsun. Şimdi arkadaşlar burada mesela buralardan herhangi hissede bakalım. T A V hissesine bakalım. Diyelim ki biz iki bin on altının üçüncü ayında, sallıyorum buraya sıfır üç diyeyim. üçüncü ay şuralarda biz e, borsaya girmeye karar verdik. Model olsun diye öncelikle T A V hissesiyle başlıyorum arkadaşlar. Diğer hisselerde de aynı şekilde e, buradan başladığımızı düşünürsek günlük olarak takip edeceğiz. Peki takip işlemini nasıl yaparız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu yan tarafta TradingView'de işaretler koyabiliyoruz. Takip edeceğiniz hisseleri şöyle bir renk işareti koyun. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi, mor. Buradan hisse takipçisine gireriz arkadaşlar. Hisse takipçisinde morları seçeriz. Şuradan en kapsamlı şekilde morlar. Burada gördüğünüz gibi tüm mor hisselerim benim burada. Ve bizim burada takip edeceğimiz olay R S I'nin düşük olması. R S I düşük düştüğü zaman alım ve satım yapmamız. Göreceli güç endeksini açalım hemen. on dört günlükte otuzun altına geldiği zamanlar.
Ve biz bunu bir saatlik grafikte ve bir günlük grafikte takip edeceğiz. Bir saatlik grafikteki R S I'nin düşüşleri bize kısa vadede alım fırsatları, bir günlük e, grafikte de R S I'nin düşüşleri bize uzun vadede alım fırsatlarını sunacak arkadaşlar. Tabii sadece R S I'ye göre işlem yapmıyoruz. Bizim daha önceki videolarında da bahsettiğimiz gibi bir hisseyi almadan önce birinci olarak fiyat analizimizi yapmamız lazım. Fiyat analizini nasıl yapacağız derseniz arkadaşlar, bunu Fibonacci grafiğiyle yapıyorum. Daha önceki videolarımda fiyat analizleri nasıl yapılır göstermiştim. Daha sonra e, momentum hacim takibi yapıyorum. Momentumu R S I ile takip ediyorum. Hacmi e, para akışıyla takip ediyordum. Şu anda stokastik takip ediyorum arkadaşlar. Bunlardan bir indikatör kullanarak takip edebilirsiniz. Önceki videolarımda bunlar var arkadaşlar. Şimdi burada şu şekilde bir grafiğimiz var. Altta hemen R S I'mize bakıyorum. Bir saatlik grafik bu. E, günlük grafiğe bakalım. Günlükte üst noktalardayız arkadaşlar. Günlükte yani uzun vadeli alım yapamayız. Ve öncelikle kısa vadeli alım noktalarını belirleyelim. En son gördüğü tepeler şuralar. Hissenin çiziyorum. Ve daha önceden gördüğü dip buralar. Ve Fibo grafiğini çizersek burası güzel bir alım yeri gözükmüyor arkadaşlar. Biz güzel bir alımın olduğu yere kadar takip edeceğiz. Gelecek mi gelmeyecek mi? Eğer otuzun altında bir iniş yaparsa kısa vadede alım yapılabilir arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şurada bir alım fırsatı verdi bize. Şimdi kaç parayla gireceğiz? Şuradaki alım noktası kısa vadede güzel bir alım noktası değil. Güzel bir alım noktası önceki videolarımda bahsettim arkadaşlar. Şu kısımda gelseydi fiyat çok güzel bir alım noktası olacaktı. Peki burada fırsatı kaçıracak mı? Şimdi yüz bin liramız vardı. on tane hisseyi takip ediyoruz. on tane hisseyi takip ettiğimiz için güzel alım yerlerinde kaçırmak istemiyoruz. Fakat R S I'ye göre işlem yaptığımızdan dolayı burada bir alım noktası geldi ve burada bir alım yapmak istiyorum. Paramızı böldüğümüzde her hisse on bin T L yatırmamız gerekiyor. Kısa vadede bunun yüzde kırk beşini, uzun vadede yüzde elli beşini yatıracağız. Ve yüzde kırk beşini de e, üçte birini yatıracağım. Yani bir, bin beş yüz T L'lik bir işlem açacağım. Şurada. bin beş yüz T L'lik bir işlem açtım arkadaşlar. Çünkü şurada bize alım fırsatı verdi. Vakti de geldi. Bakalım buradan sonra yürüyecek miyiz?
Evet arkadaşlar. Biz bundan sonra takip edeceğimiz şey yetmiş Fibonacci seviyesi. Çünkü uzun vadeli işlem yapamıyoruz fakat kısa vadeli fırsatları da kaçırmak istemiyoruz. Bakın şurada yetmişin üzerine attığı yer güzel bir satım noktası. Biz bu işlemi yaptığımızda bize çünkü çok güzel bir dip noktası vermedi. Fakat işleme soktu. Piyasanın durumunu, haberini, hiçbir şeyini bilmiyoruz arkadaşlar. Sadece grafikte yapıyoruz. Ve biz de bir, şurada bir yüzde beşlik bir kar sağladık. Normal şartlarda yetmiş seviyesinde satış yapılır arkadaşlar. Ve burada sattığımızı düşünüyorum. yüzde beş kar ettik. bin beş yüz T L yatırmıştık. Çok kısa vadede bildiğiniz robot gibi işlem yaptık ve yüzde beş kazandık. Malum şu anda faizler de yüzde on, yüzde on iki civarlarında arkadaşlar. Ve biz yüzde beşi çok kısa bir zamanda kazandık. Diğer paramız e, altında, dolarda veya farklı bir likit şekilde kullanabileceğimiz şekilde duruyor. Devam edelim buradan grafiği arkadaşlar. İşlemler ne olacak? Bakın tekrardan bize alım seviyesi verdi. Şurada. Tekrardan işleme buralardan girsek. Oynatalım. Bize satım fırsatı verecek mi bakacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hareket yine seksenin üzerine attı ve bize güzel bir satım noktası verdi. Fakat şurada dikkat etmeniz gereken, biz şuradaki fiyat seviyesinin üzerinde bir harekete başladık. Artık bundan sonra burası bizim direncimizdi, desteğe dönüştü. Ve burada yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Eğer illa satış yapacaksak bir Fibonacci grafiği çiziyoruz ve bunun uzatmasını alıyoruz. Ve bizim satım noktalarımız bizim satım noktalarımız artık bin beş yüz T L direkt satmayacağız. Çünkü şurası kırıldı. Burası ileride güzel bir destek olur. bir, iki, üç, dört, beşe bölerek satacağız arkadaşlar. Ve buradaki fiyat hareketi hızlı bir hareket olduğu için biz şuradan e, koyduğumuz paranın yüzde kırkını satacağız arkadaşlar. Şu noktada. Peki yüzde kırkından ne kadar kar ettik şu an? yüzde beş. Ve geriye kalan yüzde altmışlık bir kesim elimizde. bin beş yüz T L'nin yüzde altmışı. Tekrardan devam edersek. Bakın arkadaşlar şurada da yüzde yirmilik bir kısım daha sattık.
Şu an grafiklere bakalım. Alım noktasında değil hala. Şurada bize bir alım verdi arkadaşlar. R S I çok düştü. Şu, şurada hemen işaretliyorum. Şimdi arkadaşlar buradan R S I düştüğü için yukarı bir hareket olabilir. Biz sattığımız, kar ettiğimiz yüzde kırklık kesimi yüzde yirmisine tekrar işleme girdik burada. Çünkü burası bizim için dip olma olasılığı yüksek. Devam ediyorum. Aşağıya kırım geldi. Burada destek arıyor kendine. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar biz bin beş yüz T L'nin yüzde sekseni ile işlemdeyiz. Onu hesaplayamayacağım şu an. Ve elimizde hala bir paramız var. Ee, ve biz üçte birlik kısmına girmiştik. dört bin beş yüz T L yatıracaktık. Şurada bir Fibonacci grafiği çizersek, burası çok düştü çünkü buralarda güzel bir alım fırsatı yaratacak bize. Çünkü, çünkü tüm grafikleri siliyorum şu anda. Kaldırdım. Şimdi arkadaşlar bizim için tepe noktası şurası. Ve biz buralardan alım yapacağız. Dip noktasında geçmişteki dibi göstereceğim. Şurada güzel bir dip var çünkü. Ve biz buna göre bir işleme gireceğiz artık. Bizim trade aralığımız burası oldu. Ters çevireceğim. bin beş yüz T L'nin yüzde sekseni vardı ve burada geri kalan üçte birlik kısmında girdik arkadaşlar. Şu an bin beş yüz T L artı bin iki yüz T L falan bir paramız var. Kısa vadeli işlemler için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere yetmişi tıkladı. yetmişte bir satış kaçırmamamız lazım. Burada yetmişte otomatik bir satış yapacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere şu dip noktalarını da alıp bu dip noktanın her zaman dibini denk getiremeyebilirsiniz. Ortalama olarak şuradan aldığınızı düşünüyorum. Şu noktadan satarsak, satarsak diyorum satmamız lazım. Peki bu yetmişi nasıl bileceğiz? Nasıl takip edeceğiz? Günlük başında mı oturacağız? O da çok kolay arkadaşlar. Şu şekilde bir alarm kurabiliriz. Şuradan Evet, tekrar çalıştırma modunda alarm kurulmuyormuş. Ben birazdan alarm kurumunun nasıl olacağını göstereceğim arkadaşlar. Şuradaki olayımız bitsin. Ee, biz paramızın bir kısmını şurada sattık. Sallıyorum. üç bin beş yüz T L'miz vardı diyelim. Ya da üç bin T L'miz vardı. Ya da bin beş yüz T L'miz vardı. bin yedi yüz T L'miz vardı. Yaklaşık bir üçte birlik kısmını şurada satmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü aşağı dönüşlerde toplayabilmemiz için. Üçte birlik kısmını şurada satıp tekrardan e, sattığımız kısmı şurada alabiliriz arkadaşlar. Çünkü burada da bize bir alım fırsatı verdi. Devam edelim. Evet. Biz şurada üçüncü alımımızda yapıyoruz arkadaşlar. üç parça dört bin beş yüz T L'lik alımımız burada gerçekleşti. Peki bize satış imkanı verecek mi? İlerleyen zamanda göreceğiz. Şu an T A V hissesinde yüz bin liralık bir portföy oluşturabilecek kapasitem var ve dört bin beş yüz T L'lik işleme girdim. Bakalım. Şimdi arkadaşlar dört bin beş yüz T L girdikten sonra düşüş hızı devam ediyor. Ve bizim artık uzun vadede alım seviyelerini kovalamamız gerekecek arkadaşlar. Günlüğe geçiyorum hemen. Günlük grafikte bakalım. Bakın şurada arkadaşlar yine bir alım verdi bize. Ve günlük grafikte de beş bin beş yüz liramız vardı. altı bin liralık girdik arkadaşlar. Bakın günlük grafikte de bize çok güzel bir sat verdi. yüzde yetmişlerde. Şurada uzun vadeli giriş yaptıktan sonra bizim kar marjımıza bakarsak arkadaşlar. Onu da tabii parçalı giriyoruz. Bizim o uzun vadeli girişten karımız şöyle hemen çiziyorum arkadaşlar.
Şu kadarlık bir seviye arkadaşlar. Burada anlatılan, anlatmak istediğim arkadaşlar, biz kısa vadeli trade'imizi yapıyoruz. Hisse çok aşırı düştüğü zaman uzun vadeli beklettiğimiz parayla işleme giriyoruz. Tabii bunu sadece bu hissede değil, diğer hisselerin hepsinde de aynı şekilde yapmamız lazım. Ve bu şekilde portföy oluşturuyoruz. Ve size kısa vadede ve uzun vadede e, alım ve satım yerlerinde nasıl ikaz koyacağımızı, nasıl haberdar olacağımızı şu şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şuradan R S I'dan takip edeceğiz arkadaşlar. Günlük, saatlik arada bir bakacağız. Tabi saatlik olarak da şöyle alarm kurabiliriz. Şu fiyat geldiği zaman al gibisin şurası. Bunu nasıl yapacağız? Mesela şöyle bir ışın çizeceğiz arkadaşlar. Ve bu ışın üzerinde tıkladığımızda şuraya bize alarm kur gelecek. Biz ne diyeceğiz? Yatay ışınımız burada. Yatay ışınından küçük olduğunda, aşağıya kestiğinde bana haber ver. Buraya alarmımızı kuracağız. Bu hangisiydi? Tam havalimanları mesela arkadaşlar. Kurduğumuzda şurada T A V havalimanlarının alarmı oluşmuş olacak. Ve bize telefonumuza TradingView'in öyle bir özelliği var. Bildirim olarak geliyor arkadaşlar. Bize bu kısımları veya yukarıdaki kurduğumuz alarm seviyelerini kaçırmamız engelleniyor. Ve bu şekilde bize alma ve nokta, satma noktalarımızı direkt olarak telefonumuzdan haberdar ediyor. Ve o anda siz girip fiyata baktığınızda güzel bir fiyattan almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu takip ederekten şu portföyünüzü yaklaşık olarak altı ayda, üç ayda artık fiyatın hareket durumuna göre bir yılda oluşturuyorsunuz ve bunu oluştururken de portföyün hepsini tüm parayla girip ani düşüşlerde zarar etmeden oluşturuyorsunuz, karlı oluşturuyorsunuz ve bu sizin için güzel bir portföyse, temettü veren şirketlerse veya ne bileyim önü açık şirketlerse ileride size bir emeklilik maaşı gibi patır patır para akacak bir duruma gelecek. Aynı zamanda siz buna yüz bin T L yatırdığınızda zaten yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde otuz da bir kar elde etmiş olacaksınız bu paranın tamamı bu hissede olduğunda ve güzel yerlerden almış olacaksınız ve karla bir portföy oluşturmuş olacaksınız. Arkadaşlar eğer e, borsaya girmek istiyorsanız e, ve bir portföy oluşturmak istiyorsanız öncelikle temel analizlerle e, hisseleri takip edeceksiniz. Kar yapan şirketleri, bilançoları iyi olan şirketleri, nakit akışları güzel olan şirketleri bulacaksınız arkadaşlar. Ve bunlara yavaş yavaş bu şekilde gireceksiniz. Peki bilançosu iyi olan, nakit akışları iyi olan, gelir tablosu güzel olan hisseleri nasıl bulabilirim diye soruyorsanız YouTube'da Bunu, bu konuyla alakalı bir ton video var arkadaşlar. Bilanço nasıl okunur? İyi şirketler nasıl belirlenir? Ee, aynı beni takip ettiğiniz gibi bu tarz kanalları da takip ederekten bilgi alabilirsiniz. Veya ileride ben bilanço nasıl okunur, gelir tablosu nasıl okunur, nakit akışları nasıl takip edilir, bununla ilgili size video hazırlayabilirim. Ve buradan güzel şirketleri takip ederekten, güzel alım noktalarını kovalayarak güzel bir portföy oluşturup uzun vadede de e, hisse senetlerinden güzel karlar sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde diğer hisselerde de bu şekilde takip ederekten portföy oluşturulabilir. Tabii portföy oluşturmadan önce söylediğim gibi fiyat analizinizi yapacaksınız. R S I'nin belli seviyelerine geldiği zaman alımlarınızı gerçekleştireceksiniz. Ufaktan ufaktan alacaksınız ve zamanla portföyünüzü büyüteceksiniz arkadaşlar. Ve belli bir süre sonra diyelim ki şu on tane şirketi aldınız ve kar oranınız gayet yüksek, yüksek ve elinizde de bir para oluştu. yüz bin liralık portföyünüz oldu iki yüz bin lira ya da iki yüz elli bin lira veya yüz elli bin lira. Portföyünüze yeni şirketler, güzel şirketler ekleyerekten çoğaltabilirsiniz. Veya arada bir kar alabilirsiniz. Mesela yüz elli bin liranız oldu. elli bin lirayla kendi öz sermayenizi artırabilirsiniz. Giderseniz bir araba alırsınız, bir ev alırsınız veya farklı şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde portföy oluşturulur arkadaşlar. Yoksa kulaktan dolma bilgilerle, yok şu şirket uçacak, yok bu şirket uçacak tarzındaki bilgilerle portföy oluşturmaya kalkarsanız iki sene sonunda aldığınız kar ve zarara baktığınızda hala yerinizde saydığınızı, enflasyon karşısında bile kar etmediğinizi görürsünüz ve bu sizin emeğinizi, stresinizi veya çabalarınızın boşa gittiği anlamına gelir. Bu yüzden arkadaşlar bu videoyu dikkatli bir şekilde dinlerseniz güzel yerlerde bir portföy oluşturursunuz. Dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Eğer beğenirseniz like butonuna basın. Ee, abone olmadıysanız abone olun. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar.